Herkese merhabalar. Bugün Yanton T-800D model lisanssız el telsizimizin kutu açılışını ve ön incelemesini yapacağız. Kutumuzu açtığımızda bir adet kullanma kılavuzu ve garanti belgemiz bulunmaktadır. Daha sonra cihazımızın gövdesi, bataryamız, cihazımızın şarj yuvası, cihazımızın adaptörü 12 volt, bel klipsi ve bir de bilekliği bulunmaktadır. Bu bilekliği cihazımıza takarak, bilekliği de bileğimize takarak elimizden düşmesine engel olabiliyoruz. Cihazımızın poşetinden çıkarmasını sağlayalım. Bataryamızı da aynı şekilde çıkaralım. Bataryamız lityum iyon batarya olup 2000 mAh kapasiteye sahiptir. Uzun yıllar kullanabilirsiniz. Bir problem çıkarmaz. Bataryamızı cihazımıza takıp buradan kilitleme mandalıyla kilitlediğimizde bataryamız hazır hale geliyor. Cihazımızı açabiliriz.
1.
Cihazımızı açtığımızda hayalet ekran diye tabir edilen bir ekran karşılamakta bizi. Buradan kanallarımızı değiştirebiliyoruz.
2, 1.
Cihazımız 199 kanal olup titreşim özelliği bulunmaktadır. Anons geldiğinde titreşimle uyarı verebilir. Su geçirmezdir. 1 metre derinlikte 30 dakika boyunca su geçirmez. Uzak mesafe görüşme sağlayabilir. Yüksek kazançlı anteni bulunmaktadır. Onun haricinde de anons kayıt özelliği bulunmaktadır. Cihaza gelen anonsları yaklaşık 349 veya 350 adet anonsu kaydedip size tekrardan bunları dinletebilir. Cihazımız darbelere karşı oldukça dayanıklıdır. Aynı zamanda uzaktan, yani havadan frekans kopyalama özelliği de mevcuttur. Siz de böyle bir cihaza sahip olmak isterseniz bizimle iletişime geçip satın alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.